Uuu. Didis Gym. Evet, şimdi burada spor salonumuz var galiba. Evet, işletiyor muyuz burayı? Ne yapacağız? Spor mu yapacağız amına koyayım? Bu ne? Hacı merhaba. Envanteri aç. Tab. Tamam. Alt menüsünü aç. Tamam. Dövüş var. Haritayı aç. M. Banka. Spor salonu. Rakip spor salonu. Tekinsiz adam. Parti evi. Tamam. Süpürgeyi al. Süpürge nerede? Ha, böyle daha iyi ya. Ha, çöp süpürge şuradaymış. Aa, burası rakip spor salonuymuş beyler. Burası bizim salonumuzmuş. Okey. Didis Gym'e bir spor salonu açacağız. Bunları temizlememiz lazım. Sıkıntı yok birader. Biz bu spor sektörüne yeni başlamadık. Geri başladık Muram. Hepsini halledeceğiz. Temizle abi şunları. Temizle. Okey. Abi daha temizlemedik amına koyayım. Ne full? Tamam. Çöpü boşal. Çöp bu. Nereye boşalacağım çöpü? Şuraya. Okey. Tamam. İngiliz anahtarını al. Nerede İngiliz anahtarı amına koyayım? Marketten İngiliz anahtarı alacağız. Okey. Yatak ve çöp kutusunun yerini değiştir. İngiliz anahtarıyla yatağın yerini değiştiriyormuşuz. Kaldır. Tamam. Heh. Yatağı şöyle dibe atalım abi. Çöp kutusunu da şöyle şöyle koyalım. Tamam. Spor aletlerini al. Nerede alacağız? Spor aletleri 57 metre. Şak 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 şak. Fitness ekipman store. Evet geldik. Şimdi bizim ne kadar paramız var Buruk? 4000 paramız var. Evet, bacak çalışmasınlar amına koyayım. Bench alalım bir tane. Bench olmazsa olmazımız. Bunu siktir et. Ayak almayalım ya. Sikerim, ayak mı çalışacaksınız? Gay misiniz oğlum? Ha şunu alalım. Full sürümde bulunurmuş. Bunları zaten alamıyoruz şu anda. Koşu bandı. Eğimli bench press. Dumbbell raf alalım bir tane. Koşu bandı alalım. Başka paramız var mı? Var. Şunu alalım. Başka. Bench aldık zaten. Leg. Tamam, bir tane ayak hareket alalım. Yeter bu kadar. Spor aletlerini yerleştir. Geldik spora. Ha, tap. Dumbbell sehpalarını şuraya koyalım kanka. Biraz fazla dumbbell var. Sıkıntı olmasın. Cama baksın abi. Koşu bandımız cama baksın moruk. Okey. Bu ne? Bench. Bench de şimdi şöyle bir koyalım abi. Şu anda nasıl bir düzen yapacağımı eğimli de yanında dursun. Ayak hareketi şöyle terk edilsin şuraya. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Tabelayı çevir. Okey. Broşür al. Şu nerede? Broşürler. 45 dolar. 10 tane satın alalım. Broşürleri dağıt. Abi Allah rızası için abi bak vallahi ya. Sen bizim salona mı geliyorsun? Bir dakika. Bir dakika kafamda insan. <laughs> Geliyorum insana. Ha şuraya gidiyormuş. Abi Allah rızası için gelin ya. Peşindeyim, elbet <laughs> geleceksin. Abi nasıl yolu göster kanka. Son adamlarsın. Bak şimdi camiye arkana alıp sağa döneceksin kardeşim, tamam. Adamsın sen, gel. Uzağa o kadar düşmedik. Allah rızası için abi bak vallahi bak. Abi Allah rızası için ya. Tamam. Bak nasıl çekiyoruz insanları. Abim elbet geleceksin moruk. Bak Emine gelirim, dinliyorum. Nasılsın? Bu neden seni ilgilendiriyor? Tamam. Zarganasın salona gel. Sen çok zayıfsın. Ananla mı? Zayıfsın moruk. Flört edeceğim sana. <laughs> Selam vermek isteyen birisi. Sen kimsin? Zenginim. Hadi köyüne. Selam vermek. Çok komiksin, istersen telefon numaramı verebilirim. Sağ ol canım. Lan verdim mi telefon numaramı? Bir dakika, benim salonum ne oldu ya? Unuttuk salonu, unuttuk amına koyayım. Nerede salonum benim? Üyelik pazarlığı. Üye olmak istiyorum. Kardeşim bak bu fiyatlar sana özel, anladım. Şöyle yapayım sen. Abi sen de flört edeceğim, gel. Gel gel.
Flört. Selam vermek isteyen birisi.
Thanks so much.
Çok iyisin, mükemmelsin ananı sikim, ayağım var ya bak. Bacak kası var ya, üf üf. Çok iyisin, çok iyisin. Aynen aynen böyle. Uuu, bas kardeşim benim. Abi bir şey demedim ya. Çalış abi çalış. Hadi hadi. Şak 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 şak.
Excellent.
Güzel çalışıyorsun moruk. Raf al. Raf alayım kanka. Niye emir veriyorsun ki sen bana? Raf. Aldım. Raf yerleştir. Hadi.
Excellent.
Hadi mükemmelsin, çok iyisin. Abi abla öldü mü amına koyayım, bu ne? Bir müşteri üye olmak istiyor. Üye olmak istiyorum. Kardeşim bak bu fiyatlar sana özel. 7 gün bak enayi gördün mü kanka? Ha düşüyor mu bunlar, ne oluyor kanka? Ben işte gaza oldu galiba. Üstüne düştü ağırlık. Abi girmeyin, acemi misiniz ya moruk? Ha? PT'den yardım istesenize kardeşim. Tuvaletin önüne yatak koyduk, sıkıntı yok. Protein tozu falan var lan. Reworkout ananı sikeyim. Oyun çok güzelmiş. Destekleyici nasıl alacağız kanka? Destekleyici. Destekleyici ne amına? Multivitaminler. Destekleyici galiba direkt genel olarak destekleyici. Protein tozu alalım bir tane. Ha, Rafa protein tozu yerleştireceğiz. Oğlum çok iyi oyunmuş lan bu. Bak ben bu var ya salonu var ya amına koyarım ben. Simleşe ticareti yaparım. Bilgisayar diyor. Ne var bilgisayarda? Param kalmadı kanka, yükselttim. İlk kabul ediyorum. Balon don için 750 TL veririm. Balon ne lan? Aa, ilaç diyor. Abi 750 dolar diyor ya. Satamıyorum. İllegal yok kardeşim. Bak ananı orospu çocuğu seni. Yere muz atıyor. Yere muz atıyor sana kendi kayıyor amına koyayım ya. Ne kadar deli mal insanlar var ama. Hepsi de beni buluyor ya. Çöpü de atayım amına koyayım bak. İzle basketi. Çak. Çeki satın aldım. Duvarı yık. Kanka sikeceğim. Duvarı ben niye yıkıyorum amına? Amına ki. Yıkamadık mı tam? Evet. Hard yıkma RP'si. Şimdi şöyle abi, dekorasyonlara bakarsak eğer şurada bir karı var, alalım abi. Oğlum çok güzel oldu salon ya, ananı sikeyim. Tamam. Çok iyi. Tavanlara farklı bir şey lazım galiba. Böyle her yeri boya amına koyayım. Tamam. Boyanmadık yer kalmadı. Tavanlar kaldı. Tavanı boyayalım. Boya. U kaydır. Ne diyor? Karşı salon camları çekişte parçala. Bak sen ya. Amına koydum, amına koydum. Polis nerede beni kovalıyor? Şu tipe... Abi dur. Stop brother, stop brother, dur dur. Ne yapıyorum oğlum, bir şey yapmadım abi valla. Abi bak şu cüce var ya, cüce benim protein tozlarımı çaldı. Cüce senin ananı sikeceğim. Bek neresin cüce? Senin o amına koydum. Ah! O ne abi? Ne gösteriyorsun bana? Abi ben kırmadım. Senin ben ananı sik. Ananı sikeceğim senin amına koduğumun çocuğu. Kır her yeri kır anasını siktiğimin yerinin. Amen amına kodum seni. Amen. Amına koyarım lan spor salonunu seninle. Amına kodum. Amına kodum cücesi.
Stop brother, stop brother. Elini götüne sokarım. <laughs> Dövebilir miyim ben bunu? Kovalayışa bak. Yakalayamaz ki. Aha. Şimdi ne yapacağım? Şunları ben bir temizleyeyim kanka. Ayakkabı atmış adam yere. Bench press bozuldu mu? Tam etmek için İngiliz anahtarını. İngiliz anahtarı. Abla niye ahlıyorsun amına koyayım? Abla dur sen göğüs çalışma. Amına kodum. Pardon abi. Ne ya ben amına kodumun cücesini. Amına. Tipe bak amına koyayım. Polis abi artık bırakır mısın peşimi? Müşteri muza basıp kayıyor. Hadi amına koyayım. Maymuncuk satın al. Baba evin içinden çıkıyor kanka, bu ne? Hadi görüşürüz memurlar. Ne istiyorsun? Seks mi istiyorsun? İlgimi çekebilecek şey. Testosteron için 450 dolar veririm. Yok kardeşim ya, bize illegal. İyi olmak istiyorum. Tamam kanka. Onayla. Okey. Yere niye muz atıyorsun? Orospu şunlar. Boks eldiveni niye? Bağırma ananı Amına kodum çocuğu, ne bağırıyorsun? Allah Allah. Bizim bence buraya bir tane temizlikçi almamız lazım beyler. Polis adam karşı mı döveyim? Karşıdaki müşterilerin üstüne mi işeyim? Ne yapayım ben moruk? Hepsi de bozuluyor ama. Ha, üye atabiliyoruz buradan. Toplam 7 tane. Özellikleri salonda daha fazla. Salon daha fazla pisletir. Salon daha fazla pisletir. Üyelik ücreti günlük 90. Ben maymuncuk nasıl neden alacağım kanka onu bilmiyorum. Abla götten mi yiyorsun? Bench mi yapıyorsun amına koyayım ya? O nasıl ses? Maymuncuk nasıl nereden alacağım abi amına koyayım ya? Aa dur şeyden alacağım. Şu illegal adamdan. Yoldan döndük. Şimdi gidiyoruz. Bunlar ne? İllegal adam burada. Ne yapıyorsun abi sen? Tekinsiz adam. Hap var. Cigara var. Eks var. Ruj var. Toz var. Sana ne lazım? Ne satıyorsun? Testosteron 300 dolar satıyor. Baldon'un maymuncuk satın alacağım kanka bir tane. İki tane aldık. Maymuncuk kullan. İkinci adam diğer salonu sabote eder. Sen bana bir testosteron, bir trambolin. Bunları satarız. Abim kolay gelsin. Bak orada birileri bir şey satıyor. Ben bilmem. Ben bilmem. Trambolin mrambolin satıyor amına koyayım. Bench press'i nasıl tamir edelim? Abla bir dakika durur musun abla? Dur, seni de tamir edebiliriz. Sıkıntı yok abi. Maymuncuğu kullan. Nerede kullanacağım ben maymuncuğu? Hoş geldin abi. İyi olmak istiyorum. Tamam. Okey. İyi olmak istiyorum. Okey. Hadi. Bu memur yok değil mi lan burada? Ne yapacağım? Ananı sikeyim. Dur. Yanlış oldu. Zaten denendi. Sıkıntı yok. Ben bunu açarım amına koyayım. Ananı Bağırma ananı sikerim senin ha. Aldığını almadık galiba ya. Amına koyayım. Burada illegal yok kardeşim. Ya şunlar ne amına koyayım? Boks eldiveni niye var? Kim bağırıyordu az önce? Hadi oğlum hadi oğlum çalışın amına. Bas. Ya bir tane temizlikçi yok mu moruk ya? Bu ne? Ne kadar çöp atılıyor amına koyayım ya. Su şişesi de bu ne? Ama ders mi çalışıyor burada amına koyayım? Anlamadım ki. Neyse dur. Amına koyayım. Basket. Abi bizim maymuncuk alıp ev soymamız lazım. Çok merak ettim bro. Harbi çok merak ettim. Maymuncukla alıp ev soyunca ne oluyor? Abi kolay gelsin ya. Senden maymuncuk vardı sanki bir tane. 5 tane versen. Instagram'a bir boş at. <laughs> Ha bunun full sürümü varmış. Parayla almamız lazımmış galiba. Şimdi alırız olmadı ya. Güzel oyunmuş amına koyayım.
Oğlum yapamadım ama oldu lan. Okey. Anasını siktim. 225 dolar çaldım. Tamam abi kolay bu ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok bro. 200 dolar çaldık. Oğlum ben sabaha kadar burada bir şeyler çalarım amına. Ama polis yakalayabilir değil mi? Moruk patlattık. Ben şu an hiçbir şey göremiyorum bu arada. Ya benim burada anahtarı içeride unutmuşum ya. Bir maymuncuklamam lazım burayı. Ananı sikeyim. Ya abi nasıl kırdım ya? Abi içinde amına koyayım. Sikerim yapmıyorum ama. Bir tane kaldı. Hay amına koyayım. Sikerim böyle maymuncuk sisteminin amına. Bunu çalamıyoruz mu? Dur abi şimdi ne yapacağım? Bana bir görev ver. Bu ne? Tamam abi şimdi bir dakika bir linkledin. Alan Walker. <laughs> Ücretsiz. Ver şunu da. Müzik sistemsiz şey olmadı moruk. Çalan müziğe bakın. Sesi kısa amına koyayım. Çalışın beyler çalışın. Ben gideyim fitness eşyası mı satın alayım? Dur ne yapayım? Üye yok mu ya? Ben üye atayım bence amına. Şunu atalım beyler, az veriyormuş. Bunu da atalım. Bu da az veriyor. Bu ne? Bak bir müşteri çok bağırıyor. O kim o orospu çocuğu? Sen mi bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Amına koyayım sikiyorlar mı seni? Ne bağırıyorsun? Yaparsınız hadi. Ya ablam sen ne güzel yürüyorsun ya. Hadi basın oğlum basın. Abla sen niye öldün amına? Oo reis camları yaptırmışsın. Müşteri yok sende kral. Varmış. Tamam. <laughs> Lan Cice ne yapıyorsun lan? Amına kodum seni. Amına kodum. Şşş moruk. Bu videoyu beğenirseniz beyler ikincisini yani bunu yükseltirim, full sürümü falan varmış. Ben bilmiyordum abi, ne bileyim amına. Alırım onu oynarım beyler, sıkıntı yok. Ama şimdilik böyle kalsın. Zaten güzel yaptık baksana amına koyayım mekanı. Neyse abi burada dediğim gibi videonun sonuna gelelim. Eğer güzel bir like sayısı falan beğenilme falan gelirse beyler hallederiz, sıkıntı yok. Abi atmayın artık yere çöp. Ananızı mı